Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ev çöreği yapacağız. Uzun süre tazeliğini koruyabilen çok sağlıklı ev yapımı çörek tarifi. Artık dışarıdan çörek almanıza gerek yok. Hemen bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine iki kilo unumu aldıktan sonra üzerine iki paket şekerli vanilya ekliyorum. Vanilya çöreğimin daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Daha sonra iki yüz elli gram tereyağım var. Ocakta eritmiş olduğum tereyağımı ilave ediyorum. Ben margarin kullanmadım. Tereyağımı ekledikten sonra güzel bir şekilde yoğurma işlemime başlıyorum. Dışarıda bildiğiniz gibi margarin kullanılıyor çöreklerin içerisinde. Ev yapımı çöreğimde ben kullanmadım. Tereyağı tercih ettim. Daha sağlıklı, daha lezzetli olduğu için. Devam ediyorum yoğurma işlemime. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemime devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hamurum katı ve yoğurmakta zorlanıyorum. Üzerine yumuşak düşmesi için süt ve şeker ilave edeceğim. Bir su bardağı ılık sütümü kabımın içerisine aldım. Şekerimin yoğunluğuna bakarak sütümü artırıp azaltacağım. Bu şekilde bir su bardağından iki parmak eksik şekerim var. Şekerimin sütümün içerisinde erimesini sağlıyorum. Kaşık yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra şekerimin yoğunluğuna baktım ve yarım su bardağından bir parmak fazla süt daha ilave ettim. Bu şekilde karıştırma işlemime devam ediyorum. Toplam bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı da şeker kullandım. Yavaş yavaş sütüm ve şekerimden oluşan karışımımı çörek hamurumun içerisinde ekleyerek yoğurma işlemime devam ediyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Karışımımı ekliyorum tamamen. Yeterli olacaktır.
Hamurum toparlandı gördüğünüz gibi. Gayet güzel, kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Bu şekilde kıyır kıyır olacak. Biraz da masamın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Gayet güzel, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra on on beş dakika kadar dinlendireceğim hamurumu. Hamurumu yoğurma işlemi bittikten sonra kabımın içerisine aldım. Üzerini kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık on on beş dakika kadar dinlenen hamurum bu şekilde bir elastik kıvam aldı. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel, ele yapışmayan kulak memesi kıvamında. Bu şekilde iki parmak kalınlığında bezelerini ayırıyorum ben hamurumu. Ayırmış olduğum bezeleri bu şekilde yuvarlıyorum. Gayet güzel şekil alabilen bir hamur. Kurabiye tariflerinizde de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde yuvarladım hamurumu. Şöyle daha önceden yapmış olduğum bezelerimi de göstereyim. Onları da ekliyorum tabağımın içerisine. Kalan bezelerimi de yuvarlama işlemine devam ediyorum. Yuvarlama işlemi bittikten sonra bu şekilde çörek otu ve susam karışımım var. Çöreğimin üzerine şekil vermeden önce biraz ekledikten sonra tırtıklı merdane yardımıyla açma işlemime başlıyorum. Çöreğimin kalınlığı bu şekilde, ne çok ince ne de çok kalın bir çörek. Fırın tepsime bıraktıktan sonra diğer çöreğime geçiyorum. Onu da açmaya devam ediyorum. Önce bu şekilde, sonra diğer şekilde çörek şekli veriyorum. Sizler de eğer bu merdaneden yoksa normal merdane ile düz bir şekilde de açabilirsiniz. Bu estetik açıdan daha güzel görünmesini sağlayacaktır. İkinci çöreğimi de bu şekilde yaptım, hazırladım. Daha sonra tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir lezzet. Özellikle bayramlarda kullanabileceğiniz harika bir tarif.
Bu arada buraya kadar geldiyseniz Sule Kitchen's YouTube kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Devam ediyorum açma işlemime. Bu şekilde açtıktan sonra fırın tepsime diziyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede daha önceden ısıttım. Sizler de ısıtırsanız daha sağlıklı, daha güzel çörek elde edebilirsiniz. iki kilo undan yaklaşık beş tepsi kadar çöreğim çıktı. Devam ediyorum açma işlemime. Dışarıdan aldığınız çöreklerden daha az maliyette daha sağlıklı bir çörek yaptım. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Artık dışarıdan içine ne konulduğunu bilmediğiniz çörek almanıza gerek yok. Bu şekilde sağlıklı ve pratik çöreğinizi kendiniz hazırlayabilirsiniz. İlk tepsimi hazırladım, fırına verdim. İkinci tepsime geçiyorum. Yine aynı şekilde bastırarak merdane yardımıyla çöreğime şekil veriyorum. Bu şekilde yine devam ediyorum aynı şekilde çöreğimi hazırlamaya. Bu tarife çocuklarınız da bayılacaktır eminim. Çocukların çok sevdiği tarif. Misafirleriniz geldiğinde de kullanabileceğiniz hazır bir tarif. Haftalarca bayatlamayan çörek tarifi. Devam ediyorum açma işlemime. Bu şekilde bastırarak çöreğime şekil veriyorum. Aynı şekilde hazırladım çöreğimi, fırın tepsime bıraktım. Devam ediyorum çörek açma işlemime. Çöreğimi de açtıktan sonra fırın tepsime bırakıyorum. İkinci tepsimi de ayarladım. Bu şekilde. Çöreklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi kabarmışlar. Çok güzel görünüyor. Altı üstü harika bir şekilde kızarmış. Bu şekilde içi de kat kat oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.